Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yepyeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol'un sert bakışları sosyal medyada çok konuşuldu. Instagram hesabı üzerinden paylaşılan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Birce Akalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.